Olacak şey değil. Beyefendinin horlaması ta öbür taraftan bile duyuluyor. Şimdi ben buna kalk desem tabii ki boşu boşuna çenemi yormuş olacağım. O yüzden ruhsar uyandırma yöntemlerinin yedi numaralısını uygulayacağım. Bir, iki, üç, başla.
Ha! İmdat! Basıldık! Kaçın! Yeter! Yeter! Vurmayın. Kardeşim vurmayın. Davulcular. Yeter! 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 Yazıklar olsun sana Ruhsar. Artık beni yurttan sesler davulcular korosuyla uyandırıyorsun ha.
Ama ne yapayım? Sen de normal yollardan uyanmıyorsun ki hayatım. Hmm, neymiş benim fani kocacığım?
İyi de güzelim yani bir gün sayende ölü olarak uyanacağım ha.
Hmm. Hadi gel sana mutfaktan masaya uçarak gelen kahvaltıdan hazırlayayım. Sinirlerine iyi gelir. Hı.
Yok ben kahvaltımı kendi ellerimle hazırlayacağım. Böyle uçan kahvaltı falan istemiyorum. Ha.
Bu Saadettin'i nasıl mefta yapabilirim acaba? Acaba çohbenden gaz kaçağı mı yapsam? Yoksa elektro gitar çalarken gitarının tellerine kontak yaptırsam da çarpılsa mı? Aman be adam, beni üzme de öleceksen öl yahu. Aa, olamaz. Aa, bu nasıl olur? Üf be, üf be, yine kim bilir ne haltlar karıştırdın deli kız. Ah be Ruhsar'cığım güzelim, bir gün içinde otuz tane hokus pokus limitini niye aştın ki? Ah! Yani şimdi cezalı duruma düştün, bak görüyorsun.
Ne yapayım? Ben de hokus pokuslarımı saymıyorum ki. Gözümden kaçmış fark etmedim. Cezam neyse çekerim artık. Sahi cezam ne?
Şey, yani nasıl söylesem?
E hadi ya. Söyle ama artık gözüm abla.
Pek hoşuna gidecek bir ceza değil Ruhsar'cığım. O yüzden de söylemesi kolay değil. Bak Ruhsar'cığım, nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum. Ama söylemek zorunda olduğumu da biliyorum.
E söyle artık Tanrı aşkına gözüm ablaya. Neymiş bu işin cezası?
Üç sihir cezasına çarptırıldın Ruhsar.
Üç sihir mi? Anlayamadım. O nasıl bir ceza?
Yani son üç sihirin kaldı Ruhsar. Bu üç sihirden sonra bir daha sihir yapamayacaksın.
Hayır, olamaz.
Üzgünüm ama doğru. Ah be Ruhsar'cığım, biraz dikkat etseydin de şu cezaları almasaydın olmaz mıydı? Bak artık sıradan alelade bir ruh olacaksın.
Allah'ım inanamıyorum. Üç sihircik. Üç sihirim kaldı ha.
E yine buna da şükret Ruhsar'cığım. Ya hiç sihirin kalmasaydı? Üç sihir üç sihirdir. Yine de şükret.
Peki ben şimdi ne yapacağım?
Ay canım dedim ya, bu kalan üç sihirini kullanacaksın. Ondan sonra jübileni yapıp sihir dünyasına elveda diyeceksin.
İşte böyle Mazhar. Kala kala üç sihirim kaldı.
Ya keşke o ceza aldığın şeyi yapmasaydım be ruhum. Bak çok üzüldüm şimdi.
E, ne yapayım, oldu bir kere işte. Son sihirlerimle yapmamı istediğin bir şey var mı?
Evet var. Annemi ve diğerlerini karakoldan kurtarmanı istiyorum.
Hiç de bile. Sana kız bulmaya gidiyorlarken olmuş. Bu yüzden onlara yardım edemem.
Ruhsar saçmalama. Onlar bunu her zaman yapıyorlar.
Sihirlerimi kullanacağım başka yerler var. Mesela babamın paraya ihtiyacı var. Ayrıca sizin şirketinizi de kurtarmam lazım. Annenler iki üç ay ceza alıp çıkarlar. Biz de bu arada kafamızı dinleriz. Fena mı?
İki üç ay mı? Delirdin mi sen? Annem öyle bir cezayı aldığı dakika düşüp ölür be. Hem sen bana söylememiş miydin üç tane sihirim var diye?
Evet.
E tamam işte, bir tanesini şirketi kurtarmak için kullanırsın. Bir tanesiyle babanı, bir tanesiyle de annemleri kurtarırsın, olur biter.
Üf, tamam peki peki. Üf.
Telefon, telefon.
Sonra görüşürüz.
Efendim? Aa, buyurun Önder Bey. Aa, tamam peki hemen hemen geliyorum, hemen geliyorum Önder Bey. Önder Bey acil olarak beni çağırıyor, şunları yatırayım ben. Sonra dönüyorum, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Alo?
Sayısal lotoda altı tuttursa çok mu olur acaba? Aman herkes tutturunca oluyordu sevgili babacığım, tutturunca bu olmayacak. Tamam, böylece babamın işi halloldu.
Hey yarabbim. Olacak şey mi bu yani? Hiç kimsede para yokmuş sanki. Hepsi birden iflas etti birdenbire. <laughs> Bendeki şansa bak. Zaten hiç olmadık zamanlarda karşıma çıkar bu loto. Bugüne kadar oynadım. Bir kere çıksaydı ya. Bu sefer seni yatırmayacağım ulan. Yatırmayacağım.
Ah, baba ne yaptı? Ay, Allah'ım inanamıyorum. Mazhar. Mazhar? Nerede acaba?
Mazharların bu işi alabileceğine hiç umudum yok. Kim bilir belki de reklam idman yurdu o işi çoktan almıştır bile.
Merak etmeyin, artık işsizlik bitti. Biraz sonra başınızı bile kaşıyamayacaksınız. Evet, ikinci büyü hakkımı da şimdi kullanıyorum.
Evet. Evet. Şirketimin bütün reklamlarını Generation Ajans'a vermeliyim. Evet, kesinlikle onlara vermeliyim. Niye açmıyor bu Generation Ajans? Halbuki bütün reklam işlerimi onlara verecektim. Ne yapalım? Ben de bütün reklamlarımı reklam idman yurduna.
Generation Ajans. Generation Ajans.
Çok garip. Telefonu açmıyorlar. Generation Ajans büyük bir şans kaçırdı. Halbuki holdingimin tüm tanıtım işlerini onlara verecektim.
Ben niye şirketin reklam işlerini Generation Ajans'a vermiyorum ki? <laughs> Hemen vermem lazım. Allah Allah. Çok garip. Ajans kapandı mı ne? Telefonu açan da yok.
Üf, uçak yapmaktan da sıkıldım ya.
Haklısın moruk. Acaba diyorum kağıttan kayık mı yapsak?
Ay ay, kağıttan iş yapsanız da işimiz olsa.
Çok garip. Şimdiye kadar kaç tane firmanın burayı araması gerekiyordu. Niçin aramadılar acaba?
Şu çayları vereyim de telefon faturalarını yatırmak için postaneye gideyim ben.
Durduğun hata, sayende telefonlar çalışmıyor. Postanedekilere söyle de çabuk açsınlar telefonları. Ha, iş için telefon gelse haberimiz olmayacak.
Olamaz. İkinci sihir hakkım da boşa gitti. Aman ya, kötü kaderim öldükten sonra bile devam ediyor. Ay, hala ne yapacağıma karar veremedim gözüm abla. Ama sen de hiçbir akıl fikir vermiyorsun ki.
Bak Ruhsar'cığım, bu konu çok hassas bir konu. Sen bile karar veremedikten sonra ben sana şunu yap nasıl diyebilirim ki?
Ama böyle de üç arada bir derede kaldım. Mazhar'ın işine mi yardım etsem, babamın hacizine mi yardım etsem, yoksa menkıbe cadalozunu hapisten mi kurtarsam bilemiyorum.
Sahi Menkıbe Hanım niye içeri girmişti?
Hırsızlıktan. Birisinin çantasını çalmış galiba.
Aa, öyle huyları da mı vardır onun?
Tanıdığım kadarıyla öyle huyları yok aslında. Cadıdır madıdır ama hırsız değildir.
Ee, nasıl oldu o zaman?
Bilmem, bir yanlışlık olmuştur mutlaka. Ona benzeyen bir hırsız çalmıştır mesela. Tabii ya, neden olmasın? Gözüm abla, menkıbe cadısına benzeyenlerin listesini bana gösterebilir misin?
Tabii, gel birlikte bakalım.
Geldim geldim.
Gel gel gel.
Tamam dur.
Aspin karaya vurdu.
Bu kadının adresini bana verebilir misin gözüm abla?
Tabii Ruhsar'cığım.
Aa, sanırım iş çözüldü. Eğer bunları Mazhar'a söylersem sihir kullanmadan olayı ortaya çıkarabilirim.
Ya gördünüz mü komiser beyciğim? O kadar bağırdım çağırdım ama bir türlü dinletemedim size. Haklı değil miymişim?
Ben de size söylemiştim.
Ya.
Haklısınız da biz de haklıyız.
Ya.
Ah, inanın o kadar üzgünüm ki. Sizden ne kadar özür dilesem azdır hanımefendi.
Aman yok canım, hiç önemli değil. Hem baksanıza bu hırsız kadın şaşılacak derecede bana benziyor. Yani ben de sizin yerinizde olsam Aynı şeyi yapardım.
Neyse geçmiş olsun Menkıbe hanımefendiciğim. Kötü günler olmasa bile kötü saatler geride kaldı artık.
Menkıbe Hanım, gerçekten çok âli cenapsınız. Yani sizin karşınızda kendimi o kadar mahcup hissediyorum ki sizin için bir şeyler yapmak istiyorum.
İyi, âli cenapmış. Asıl ona canı cenap demek lazım.
Çok teşekkür ederim Mahinur Hanım. Sizden hiçbir şey istemiyorum.
Niye?
Evet, biz şebeke olarak çok gururlu bir şebekeyiz hanımefendi.
Saçmalamayı keser misin Reyhan? Mazhar, bu kadın o kadın değil mi?
Hı. Hangi kadın değil mi?
E canım size iş verecek olan kadın.
Aa evet ama işi reklam reklam yurduna verdi.
E bundan iyi fırsat mı olur? Hazır annene de iyilik yapmak istiyor. Annem için size verilmesini istesin.
Abi güzel ablam bırak o karıyı da beni affetsen ya.
Aa, anne bir dakika gel şuna bak şurada. Gel.
E, Mahinur Hanımcığım az önce bana sizin için ne yapabilirim diye soruyordunuz, öyle değil mi?
Evet. Ay yapabileceğim bir şey varsa çekinmeden söyleyin lütfen.
Peki o halde sizden şirketinizin reklam işlerini oğlum Mazharların şirketine vermenizi rica ediyorum.
Aa, verdim gitti.
Abi biraz da bana ver. Çanta bende kalsın hiç olmazsa.
Mazhar Bey, alın bu kayığı işte sizin için yaptım. Eğer daha çok kalsaydım daha büyük bir kayık yapardım.
Hayır.
Memleketten arıyorlar galiba. Biliyorum. Gazanfer evini hazrettiler diyecekler. Ben de pat diye düşüp bayılacağım. Alo. Buyurun, ben Gazanfer. Ne? Benim tarladaki avokadolar büyüyüp çoğaldı mı? Müşteriler var hem de ha? Hem de ihracatçılar. On milyar. On milyar veriyorlar ha? Tamam. Avokadoların hepsini satabilirsin İbrahim. On milyar. İyi para be. Ay, yoksa on milyar az mı oldu be? Keşke on beş milyar deseydim. Tüh!
Ay ay her şeyi hallettik. O kadar rahat, o kadar mutlu, o kadar huzurluyum ki hayatım.
Keşke ben de senin gibi mutlu olabilseydim. Artık sihir gücünü kaybetmiş bir hayaletim ben.
Oo, sen sihirsiz de dünyanın en tatlı hayaletisin. Boş ver, üzülme.
Aa, Gözüm abla senin ne işin var burada?
Sana müjde vermeye geldim Ruhsar'cığım.
Müjde mi? Ne müjdesi Gözüm abla?
Yaptığın sihirler yanlış sayılmış. Meğer yirmi dokuzmuş, otuz değilmiş. Ve bu yüzden de sihir yapma yeteneğin geri verildi. Cezan kaldırıldı.
Yaşasın! Aşkım cezan kaldırılmış.
Aa, şuna bak. Müjdeyi ben veriyorum, Mazhar'a sarılıyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El